Evet arkadaşlar, hoş geldiniz öncelikle. Ee, geçen gün söylediğim gibi Shiba Coin yükseliş gösterecektir. Ee, zaten takip edenler, takipçilerim, özellikle Gate nokta i o'dan gelen takipçilerim görmüştür yani yükselişi. Ee, şimdi e, size bir coin ismi vereceğim. Bugün mutlaka kesinlikle o coin'i alınız. Yani kesinlikle kaçırmayınız. Zararınız varsa zararınız çıkacak zaten. yüzde on, yüzde on beş gibi bir yükseliş olacak. Zaten şu an yüz, eksi yirmilerde. Yani bu da ne demek oluyor? yüzde bir otuz beş, yüzde kırk gibi bir artış olacak, karınız olacak. Ee, bu coin'i kesinlikle kaçırmayın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, sayfamın altına coin'in ismini yazacağım zaten. Ee, gören takipçilerim ondan bir miktar alsın ve beklesin. Kesinlikle ufak tefek düşüşlere, e, bakmayın. Düşüş olacak, mutlaka olacak da e, ve alttan alttan toparlayacak kendini. Ve bekleyin. Güzel bir e, coin olacak bu kesinlikle. Hacmi de yüksek. Araştırma, araştırmalarım falan da bayağı bir oldu. E, lütfen bu coin'i takip ediniz. Takip etmeyi, abone olmayı unutmayınız. Hayırlı akşamlar.